Şimdi bugün sizinle birlikte çok katmanlı bir metni inceleyeceğiz. Konumuz borç için edilen bir dua. Ama durun, hemen aklınıza sadece dini bir analiz gelmesin. Hayır, hayır. Bizim yapacağımız şey çok daha farklı. Bu metnin aslında büyük bir zorluk içindeki bir insanın geçtiği o duygusal ve psikolojik yolculuğu nasıl adım adım anlattığına bakacağız. Sanki bir ruhun yol haritasını okur gibi. O zaman gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Hiç kendinizi gerçekten ağır bir yükün altında ezilirken buldunuz mu? O anda içgüdüsel olarak nereye dönersiniz, neye sığınırsınız? Bu soruyu bir kenarda tutun çünkü az sonra bakacağımız metnin tam kalbinde işte bu sığınma ihtiyacı var. Peki, bu yolculuğun ilk adımı ne olabilir sizce? Elbette krizin dürüstçe kabul edilmesi. Bakın, geceleri uyku kaçıran yük ifadesi aslında her şeyi özetliyor. Bu öyle basitçe bir sorunum var demek değil. Bu, sorunu inkar etmeyi bırakıp onunla yüzleşmek, o ağırlığı iliklerine kadar hissetmek anlamına geliyor.
İşte metnin gücü tam da burada başlıyor. Fark ettiniz mi? Sadece borcum var demiyor. O borcun yarattığı etkiyi o kadar canlı bir şekilde çiziyor ki. Uykuyu kaçıran, kalbi daraltan bir yük. Bu artık sadece finansal bir sorun olmaktan çıkıyor, adeta varoluşsal bir sancıya dönüşüyor.
Peki, sorunun bu ezici büyüklüğüyle yüzleşen insan ne yapar? Genellikle kendinden daha büyük bir şeye yönelir, değil mi? İşte duanın bir sonraki aşaması tam olarak bu. Yüce bir güce yakarış. Bu bölümde çok temel bir ilişki kuruluyor aslında. Güçsüz olanla mutlak güç sahibi arasındaki o inanılmaz dinamik.
İşte bütün meselenin özü bu karşıtlıkta yatıyor. Bir tarafta ben var, yani acizim, sınırlarım var, her şeyi yapamıyorum diyen insan, diğer taraftaysa sen var, yani sonsuz kudret sahibi olan ilahi güç. Düşününce bir yardım talebinin meşruiyeti tam da bu zıtlıktan doğuyor. Kendi aciziyetini, kendi sınırlarını kabul ettiğin an aslında daha büyük bir güce kapı aralamış oluyorsun.
Tamam, bu soyut ilişkiyi kurduk. Peki sonra ne oluyor? Dua birdenbire çok daha somut bir hale bürünüyor. Hayatın tam içine iniyor. Artık mesele helal kapılar bulmak. Yani genel yakarışlar bir kenara bırakılıyor, pratik çözümler için talepler başlıyor. Duanın bu bölümündeki dört ana isteğe bir bakalım. Çünkü gerçekten çok şey anlatıyorlar. Sadece para istenmiyor, farkında mısınız? Helal kapılar aç demek, aslında bana bir fırsat ver, bir yol göster demek. Ummadığım yerden yardım gönder demek, en karanlık anda bir umut ışığı aramak demek. Borcumu ödemeyi nasip et ise, bu çok önemli, ben pasifçe beklemek istemiyorum, kendi çabamla bu işin içinden çıkmak istiyorum demek. Ve son olarak kimseye muhtaç etme. Bu da onurlu bir yaşamın kendi ayakları üzerinde durma arzusunun en saf hali. Gördüğünüz gibi talepler ne kadar pratikse o kadar da derin bir felsefeye sahip.
Ve işte bu duayı sıradan bir istek listesinden ayıran, ona bambaşka bir katman ekleyen bölüme geldik. Mesele sadece yardım istemek değil, o yardımın nasıl geleceği de çok önemli. Yani işin içine bir de çok güçlü bir ahlaki pusula giriyor.
Şimdi bu ahlaki boyutu anlamak için iki anahtar kelime var. Helal ve haram. Şöyle düşünelim. Helal yeşil ışık gibi. Yani geçebilirsin, bu yol temiz, bu yol doğru. Haram ise kırmızı ışık. Yani dur, bu yol tehlikeli ve yasak. İşte bu ayrım duanın ahlaki omurgasını anlamamız için kilit bir rol oynuyor.
Bu cümle gerçekten çok güçlü. Çünkü dua eden kişi en çaresiz anında bile kendine bir sınır çiziyor. Aslında şunu söylüyor: bana yardım et ama bu yardım haram bir yoldan gelmesin. Başkasının hakkını çiğneyerek olmasın. Bu çaresizliğin ahlakı yok etmesine izin vermeyen ne kadar onurlu bir duruş değil mi?
Ve geldik bu duygusal yolculuğun zirve noktasına, tevekkül. Bu kelimeyi duymuş olabilirsiniz. Hani elinizden gelen her şeyi yaptıktan sonra derin bir nefes alıp artık gerisi bende değil dersiniz ya, işte o anın adıdır tevekkül. Olanı olduğu gibi kabul edip bir tür teslimiyetle gelen o içsel huzur hali.
Tam bu noktada zihinsel bir devrim yaşanıyor. Dua, o ağır borç yükünü alıp onu tamamen yeniden anlamlandırıyor. Diyor ki, eğer bu başıma gelen bir imtihan ise o zaman bana gereken şey sabır. Yok eğer bu bir uyarıysa o zaman bulmam gereken şey doğru yol. Bakın bu yaklaşım anlamsız bir acıyı içinde dersler barındıran anlamlı bir deneyime dönüştürüyor. İnanılmaz bir bakış açısı değişimi bu.
Ve işte yolculuk bu nihai ifadeyle tamamlanıyor. Allah'ım sana sığındım, sen bana yeterlisin. Bu, elimden geleni yaptım, istedim, ahlaki sınırlarımı çizdim ve şimdi sonucu sana bırakıyorum demenin en öz hali. Endişenin bittiği, güvenin ve huzurun başladığı yer tam olarak burası. Peki tüm bu yolculuk bize ne gösterdi? Zorluklar karşısında inanç dediğimiz şey sadece sığındığımız pasif bir liman mıdır? Yoksa bizi ahlaklı kalmaya, doğru yola aramaya iten aktif bir eylem çağrısı mıdır? Bu metne bakınca galiba cevap ikisi birden. Üzerine biraz düşünmeye değer, ne dersiniz?